Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere terazi burçları için Nisan ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar neyi merak ediyorsanız e, niyet alırsak cevaplarımızı buluruz ve bireysel bakımlarımız randevuludur. Evet. Şimdi sevdiğin birisi sana gelmek istiyor. Ayrılık yaşamışsın. E, bu geçmişten birisi ve sana gelmek istiyor. Aklındasın bu insanın ve yaşadıkları onun için hiç kolay olmamış, senden sonrası. Hani hayal ettiği gibi olmamış. Demek ki bir pişmanlık var, bir özür var. Evet, bu insana döner misin bilmiyorum ama seni kırıp giden birisi bu. Devam edelim. E, temiz haberlerin var, güzel haberler alacaksın. Bekliyorsun ama bu haberler e, sana iyi gelecek. Başvuru olabilir. E, sonuç bekliyorsun yani sen ama güzel bir e, durum yaşanacak burada. Yola çıkanlarınız olacak. Kısa bir yolculuk ama bunlar. Birkaç tane yol yan yana çıkmış kısa kısa yollar olarak görünüyor. Aktif olacaksın. Sosyal anlamda bu hafta çok aktif olacaksın. Davet alabilirsin. İşle alakalı koşturmacan olabilir çalışıyorsan. Evde bile bak. Eğer çalışmıyorsan da, ev hanımıysan da, e, yani nasıl desem bu hafta yoğun geçecek gibi. Hani özel günler olabilir, çağrılabilirsin, e, yemek daveti ya da işte bir yerlere gitme planları yapanlarınız olacak. Aktif olacaksın. Evet, e, bir satış var burada, bir şeyin satışı var, e, bir malın satışı var. Arsa, arazi olabilir ama hızlı bir gelişme bu, her an olabilir. Sonuç alamadım. Belki çoktan beri satıştaydı ama bu hafta hızlanıyor bazı şeyler. Destek alacaksın. Bir erkekten destek alacağını görüyorum ama bu hukuksal bir durumda gözüküyor. Hani bir davan varsa bir destek alacaksın arkadaşım. Ee, boğaz çakranda bir sıkıntın var. Boğaz ağrıları çekiyorsun. Ee, ya da baş ağrıları bu sıralar çok çekeceksin. Kafa kısmını çok göstermiş bakım. Gözünle alakalı bir yorgunluğun olabilir. Gözle alakalı bir sıkıntından dolayı doktora da gidebilirsin. Dinlenmeye ihtiyacın var gibi. Çok mu çalışıyorsun? Çok mu yoruluyorsun? Bu sıralar böyle bir kendini e, iyi hissetmiyor gibisin. Yorgun hissediyor gibisin. Ya da izin günlerinde bile hep böyle bir yerlere git gel yapıyorsun. Hani e, koşturuyorsun arkadaşım. Dinlenemiyorsun sanki. Kendine vakit ayıramıyor gibisin. Biraz bunlara dikkat etmelisin. E, parça parça paraların var. Dışarıdan eline gelecek, sana gelecek, seni rahatlatacak. E, kısmetlerin var arkadaşım maddiyat yönünden ve gerçekten keyfin yerine gelecek.
Ee, bir borcum var, bunu düşünüyorsun kara kara nasıl ödeyeceğim diye. Hani sanki üst üste gelmiş, peş peşe bir e, ödeme var. Bunu ödeyip rahatlayacaksın ama birisinden de destek alacaksın sanki bunu ödemek için. Bu bir bankaya olabilir, devlet dairesine olabilir. Bak bir e, ceza mı var artık? Belki bir cezayı da ödeme durumu da olabilir bu. E, faize binen bir para gibi, hani dur, durduğu yerde kalmıyor. Hani artıyor gibi bu, nereyse bu ödemeniz. Faizli bir ödeme gibi. Evet arkadaşlar. Seni kontrol altına alan birisini görüyorum. Seni kontrol etmek istiyor. Yani kendi istediği gibi senin davranmanı istiyor. Bu kişiye biraz dikkat etmelisin. Bu kişi beraberliğinde olan birisi. Beraber e, yani aklındaki kişi olabilir, eşin olabilir. Seni kontrol etmeye çalışıyor. Yani şöyle yap, böyle yap. Ee, onun dedikleriyle hareket etmeni istiyor. İşte bu da seni sıkıyor, bunaltıyor arkadaşım. Devam edelim. Ee, bak bir yoldan bir para bekliyorsun. Sen mesafeli bir yoldan e, bu paran gelecek sana. Ama bu parayla alakalı da bir bekleyişin var senin. Önceden haberini de almış olabilirsin. Ee, arkadaşının bir sıkıntısını duyacaksın. Bir ayrılık mı yaşıyor? Hiç ummadığın bir kişinin ayrıldığını göreceksin bu hafta. Bu bir arkadaşın ya da ailenden birisi olabilir. Ama sen bu kişinin içini dışını biliyorsun, anlaşıyorsun yani. Hani böyle birisinin sıkıntıları var. Bu süreç yaşanacak. Ayrılık gibi hani farklı farklı yerlerde bu insanlar dağılacak, ayrılacak ama keskin bir ayrılık değil. Ee, sonradan barışmalar da olabilir. Yani konuşmalarınıza dikkat etmeniz lazım bu anlamda. Ee, sinir, sinirli bir gergin bir yapınız var. Neye sinirlendiniz? Ailesel bir konuda bir sıkıntı var. Ailenizle alakalı bir sorun hissediyorum. Siz kızıyorsunuz yani ama e, çok da fedakarsınız. İçinize atıyorsunuz bazı şeyleri. Sonradan konuşmalar yapacağınızı görüyorum. Artık bu içinize attıklarınız içinizde kalmayacak. E, tepki vereceksiniz. Yanlışları görüyorsunuz. Şu sıra bir sessizsiniz ama bir anda tepki verecek gibisiniz. E, miraslık bir konuda bir tartışma olabilir ya da bölünmesi gereken mallarınız varsa buralarda bir sıkıntılar var gibi. Dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar konuşmalarınıza. Sanki e, sorunlar var da, ailesel problemler var da miraslık konularda birileri de arayı karıştırıyor gibi. Akıl veren çok gibi bu durumlarda biraz dikkat etmek lazım.
Sen yeni bir ilişkiye başlayacak olabilirsin kalbin boşsa. Ya da işte aklında birisi vardır unutamadığın ama yine de e, bu insanla yaşayamıyorsun. Aklındakiyle bir şeyler yaşayamıyorsun da etrafındaki bir insan sana değer veriyor gibi. Bir sohbet alanın olabilir, bir tanımak isteyebilirsin. Hani unutmak adına bile belki aklındakini bunu yapabilirsin arkadaşım. Kendine de bu konuda yüklenme. Çünkü e, unutamadığın kişi sana sıkıntı veriyor. Seviyorsun, güzel seviyorsun, karşılık göremiyorsun ya da istediğin gibi olmuyor. Bir güvensizlik de var. Sen yapamıyorum diyorsun. Bu da normal yani başka birini tanımak istemen. Çünkü ayrı gibisin yani ayrılmışsın. Yani o yüzden kendine yüklenme. Belki diyorsun ki hani bu yanlış ama bitmiş sanki arkadaşım da gelebilir. Evet gelebilir de e, hayat devam ediyor bak. Tekrar tekrar mı üzüyor bu insan seni, aklındaki insan geliyor gidiyor geliyor gidiyor. Artık sen bir e, çözüm bulamıyorsun. Yani birini sevmek e, mutlu etmektir, hissettirmektir. Sen bu mutluluğu hissedemiyorsun o aklındaki kişiyle. O yüzden kendine yüklenme, yeniliğe de açık ol, tanımaya çalış. Hayatına tam almasan da yeni biriyle sohbet etmen de kendine şey yapma arkadaşım, yüklenme. Çünkü ayrılmış gibisin. Ayrılıktan sonrası için olabilir. Evet, ikilem yapıyorsun. Bak hayatında bu sıralar kararsızlıkların var. İşte de bir sıkıntın var senin. İşle alakalı da bir karar aşamasındasın ama acele karar vermiyorsun. Tez canlı olmuyorsun arkadaşım. Evet, güzel çıkmış aslında bakımın. Kararsızlıklar seni yoruyor biraz. Ama bu kararlarını vereceksin ve adımlarını atacaksın iyi anlamda. A harfi çıkmış. A harfi var bak. Büyük harf ve sen bu kişiyle yemek yiyeceksin. Baş harfi A. İşle alakalı olabilir. Bir müşterin olabilir. Güzel bir durum yaşanacak. Burada bir bağlantılı bir işe de e, anlaşma yapabilirsin. E, ama baş harfi A ya da ismi içerisinde de olabilir. Böyle de hadi şey yapalım. A harfi çıkmış çünkü. Ve bir insanın zararı kendine dönecek. Sana bir haksızlık yapan bir insan zararını kendine verecek. Şu an bunu yaşatıyor sana. Şu an seni yoruyor, üzüyor. Kendi çıkarına göre davranıyor ama kendine dönecek zararı. Çünkü sen rahat ol arkadaşım. Doğru olduğunu, doğru bildiğini yaptıktan sonra için rahatsa gerçekten rahat ol. Birisi de sana haksızlık yapıyorsa, bile isteyerek kırıyorsa da onun zararı kendine olacak diyor bakın. Bu iş çevrende olabilir, ailesel konularda olabilir, canını kim sıkıyorsa diyor bakım sana. Ee, bu sıralar değişimdesin sen.
Bazen istemediğin şeyleri konuşmak zorunda kalabilirsin mecburiyetten. Çünkü konuşmak zorunda kalacaksın. O dereceye getiren birileri olabilir seni. Ee, yani bunlar kimlerse sonradan üzülüyorsun. Çünkü bu sen değilsin. Hani böyle konuşmayı sevmiyorsun. Ama birileri seni mecbur bırakacak. Yani diline getireceksin her şeyi. Rahatsız olduğun şeyleri diline getireceksin. Aslında böyle konuşan, kırıcı olmadan konuşmayı istiyorsun sen ya da bir şeyler anlaşılsın istiyorsun ama kırılmadan da bir şeyler olmayacak demek istiyor bakım. Demek ki kendini tutma arkadaşın. Uslubuna da dikkat ederek kendini açıklayabilirsin sıkıntılarda. Demek ki ailesel bir konu ya da arkadaş ortamında bir sorunlar var. Ve sen diline geleni söyleyeceksin. O noktaya geleceksin demek ki. Evet, bu hafta aslında iyi bir hafta ama e, biraz duygusalsın. Sevdiğin insanlarla sınanabilirsin. Sevdiğin insanlar biraz seni yıpratabilir. Duydukların bazen hoşuna gitmeyebilir. Bir karşılaşma, yüzleşme, konuşma isteğine girebilirsin bu yüzden. Hani neden, ne için? Hani bakıyorsun kendi davranışlarına, karşındakilerine bakıyorsun, düşüncelerine. Hani aynı değil diyorsun yani bir, bir şeylerde rahatsızlık hissediyorsun. Özellikle sevdiklerinde. Evet, böyle çıkmış. E, gözlemliyor seni küs olduğun, aklındaki kişi ya da küs olduğun eşin. Artık hayatına göre dinle beni. İlişkin nasılsa seni gözlemliyor, merak ediyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, durumun nedir? Ee, gelmek istiyor da nabzını yoklayacak gibi ya da birilerinden haber almak isteyecek. Ee, fikir almak isteyecek. Düzeltmek isteyecek aranızı. Tabii her şey sana bağlı gözüküyor. Sen istersen. Sen çok kırgınsın. Hayata da kırgınsın. Kiminiz de sevdikleriyle sıkıntı yaşıyor şu süreçte. Bir hayal kırıklığı yaşanmış olabilir ama göremediğini görüyorsun işte böyle. Kimseye çok aşırı kendini kaptırmayacaksın arkadaşım. Kimse e, şunu yapmaz bunu yapmaz demeyeceksin. Herkes her şeyi yapabilir. O yüzden farkına varıyorsun demek ki bu hafta bazı şeylerin. Evet, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.